Bu zehir Razi'nin mutluluğunu mahvedecek. Ve zavallı Zoya, zavallı Zoya bunun için suçlanacak.
Ayan, buradasın ve sen...
Hümeyra'nın arkadaşı. Necma.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Ayan, herkes seni bekliyor oğlum. Hadi. Sen de gel.
Tamam, hemen geliyorum.
Hadi.
Sen de nişanlanmak istiyorsun Jamie. Buna izin vermeyeceğim.
Tenvir?
Evet, ben de seni arıyordum. Sana bir şey göstermek istiyordum. Gelsene.
Gidelim.
Şimdi kameranın adaptörünü hemen değiştireceğim.
Affedersiniz. Bir şey mi arıyorsunuz?
Maşallah. Ne kadar da güzelsin öyle.
Teşekkür ederim ama kusura bakmayın. Sizi tanıyamadım ben.
Ama ben seni tanıdım. Defilede o kıyafetleri giymen ya da başka bir şey yapmana gerek yokmuş. Sana aşık olmaya mecburmuş zaten. Biliyor musun? Bir şeyi elde etmek istiyorsan bunun tek bir yolu var. Cesaretini topla, ileri çık ve onu al. Kendine güven. Olsun. Geç olsun da güç olmasın.
Ah, bir dakika, bir dakika. Sen bana defilede yardım eden kızsın, öyle değil mi? Defileden sonra seni bulmayı çok istedim. Sana teşekkür etmek istiyordum. Ne sana teşekkür edebildim, ne adını öğrenebildim, ne de yüzünü görebildim. Ama bugün kesinlikle yüzünü göreceğim. Ah, önemli değil, annemdir.
Aa, bak, buraya davet edilmeden geldim. Burada olmamam gerek. Şurada saklanacağım.
Evet baba. Baba ne oldu? Neden bana öyle bakıyorsun?
Kızımın bugün büyüdüğünü görüyorum. Bugün onun hayatında yeni bir dönem başlayacak.
Baba?
Bak canım, sen 4 yaşındayken annen seni Ruhi'nin kızının düğününde işte böyle giyindirmişti. O zaman da seni görünce duygulanmıştım. Duygusallığım hala değişmiş değil. Canım, bunu kızım için kendi ellerimle yaptım.
Aslında böyle iki parça yapmıştım. Küçükken sana vermek istiyordum onu. Ama annen hep beni engelledi. Daha erken Hümeyra kırar dedi. Büyüyünce verirsin dedi. Bekledim. Bekledim ve büyüdüğünü asla fark edemedim. Asla göremedim. Al canım. Hep mutlu ol.
Dinle. Artık gitmeliyim, tamam mı?
Beni dinle lütfen.
Tebrik ederim.
Ama bana adını söyle.
Sen...
Anne, o benim arkadaşım Gül.
Hümeyra'nın arkadaşı Necma.
Gül? Ayan başka bir isim söylemişti. Necma.
Aslında tam adım Gül Necma. Bazı arkadaşlarım Gül der. Bazıları da Necma der. Evet, ikisini de kullanıyorum. Teşekkür ederim. Nişan merasimi başlamak üzere. Bayhan artık izlemeye başlamalı.
Tenvir, sonra konuşabilir miyiz? Şu an biraz gerginim.
Gergin olduğunu biliyorum. Zoya her şeyi söyledi.
Bayan Faruki sana ne söyledi?
Sen bir saniye bekle beni. Sana bir şey göstermemi söyledi.
Bu da ne böyle?
Birazdan öğreneceksin. Şuna bak.
Söylesene, ne bu?
Sen izle sadece, öğreneceksin.
Bayan Faruki?
Alo?
Ne yapıyorsun sen?
Ne?
Bayan Faruki, hemen eve dön.
Bak Bayhan, seni hiç duyamıyorum burada. Bir sürü insan var, görüyorsun, çok gürültülü. Bu arada söylesene, sürprizimi beğendin mi bakalım? Sana bir şey söyleyeyim mi? Yüzük merasimi başlamak üzere. Eminim benimle gurur duyuyorsundur, değil mi? Keyfini çıkar, seni duyamıyorum, tamam mı? Hoşça kal.
Dinle. Bayan Faruki çok umursamaz. Biri orada onu görürse bu felaket olur. Altından kalkamayız.
होठों में ऐसी बात, होठों में ऐसी बात मैं दबा के चली आई, खुल जाए वो ही बात तो दुहाई है दुहाई। हाँ रे हाँ, बात जिसमें प्यार तो है जहर भी है, हाय। होठों में ऐसी बात मैं दबा के चली आई, खुल जाए वो ही बात तो दुहाई है दुहाई।
Al şunu. Tableti açtım. Biliyor musun? Zoya Faruki her zaman sözünde durur. İşte abin.
ऐसे मेरा ज्वाला सा तन लहरा, अरे हाँ, लट कहीं जाए घूंघट कहीं जाए,
Abi, hadi gel. Gelsene hadi.
घूंघट कहीं जाए। अरे अब झुमका टूटे कि मेरी बिंदिया छूटे, अब तो बन के कयामत लेती हूँ अंगड़ाई। होठों में हाय, होठों में ऐसी बात मैं दबा के चली आई, खुल जाए वो ही बात तो दुहाई है दुहाई। हाँ रे हाँ, बात जिसमें प्यार तो है जहर भी है, हाय। होठों में ऐसी बात मैं दबा के चली आई, खुल जाए वो ही बात तो दुहाई है दुहाई।
Raziye Hanım, nişan merasimini başlatsanıza daha ne kadar bekleyeceğiz?
Ah, ben hemen... Tamam, hadi. Al. Beğendin mi? Buraya koy.
Bir taşla iki kuş vuracağım. Raziye beni bu zamana kadar aşağıladığı her seferin bedelini tek tek ödeyecek. Kızı Hümeyra'nın ölümüyle. Ve Zoya. Zoya Hümeyra'nın ölümünden sorumlu olacak. Çünkü kimsenin Zoya'nın Hümeyra ve Ayan'a vereceği tatlının içine koyduğum zehirden haberi yok.
Bu ne?
Gel yenge sen de bak.
Çarşaf giyip Ayhan'ın evine gitmiş.
Domates, senin bundan haberin var mı?
Hayır abi. Ama abi Zoya çok iyi, çok iyi bir şey yapıyor. Zoya'dan başka kimse bunu yapamazdı. Değil mi anne?
Evimizden birinin ayını tebrik etmeye gitmesi iyi olmuş.
Ama bunu ona kim söyledi? Şimdi de telefonunu açmıyor. Ne yapmaya çalışıyor? Şansını bence fazla zorluyor.
Alo?
Kızının hayatı tehlikede.
Ne? Kimsiniz siz?
Çarşaflı kadının peçesini kaldır ve gör. Her şeyi anlayacaksın.
Ayancığım, bu tatlı sevgili abinden geldi. Ne bakıyorsun? Yesene.
Hümeyra! Hümeyra!
Hümeyra! Hümeyra!
Hümeyra!
Hümeyra canım. Hümeyra.
Hümeyra ne oldu sana söyle.
Hümeyra kızım. Ne oldu sana Hümeyra? Canım doktor çağır. Raşit çabuk ambulans çağırın.
Ayan! Ambulans çağır hemen.
Tamam.
Allah'ım. Hümeyra'ya ne oldu?
Anne, neler oluyor? Şuna bak.
Tam göremiyorum. Ama gördüğüm kadarıyla bu kara büyüye benziyor.
Ama o tabakta ne işi var?
Ayan da telefonunu açmıyor. Umarım Hümeyra iyidir.
Çok korkuyorum Asaf. Bir şeyler ters gidiyor. Zoya da orada.
Umarım zavallı Zoya bu işe bulaşmaz. Bakın, görüntüde Hümeyra'ya bir şey yediriyor ve sonra bayılıyor. Umarım bunun için zavallı Zoya'yı suçlamazlar. Öyle değil mi? Suçlanmaz.
Allah'ım. Kim yaptı bunu? Tatlıyı kim getirdi? Kim getirdi bu tatlıyı? O. Bütün tatlıları o kız getirdi.
Ama o kim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.